Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte ürünleri tek tek ve net resimlerle incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, tek kişilik pamuk battaniye, 80 lira. 3 adet büyük boy kapaklı buzdolabı organizeri, 150 lira. Bambu saklama kutusu, 85 lira. Yuvarlak hasır sepet, 4 farklı boy banyo organizeri, 160 lira. Karaca çaydanlık takımı, 300 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Antibakteriyel silikon uçlu tuvalet fırçası, 35 lira. Metal saklama kabı, 40 lira. Baskılı jüt sepet, 25 lira. Paşabahçe borcam seti, 130 lira. İkili set, çekmece içi düzenleyici, kaşıklık ve kepçelik, 120 lira. 4 boy bambu kaşık, 25 lira. Emsan 6 parça bıçak seti, 250 lira. 9'lu saklama kabı, büyük set, 180 lira. Balkon çamaşır kurutma askılığı ve çamaşır ipi, 95 lira. 4 katlı banyo raf ünitesi, 70 lira. Paslanmaz krom, 3 katlı banyo köşe rafı, 55 lira. 3 ayaklı, kumaş başlıklı, lambader, 135 lira. 5 bıçaklı paslanmaz el rondosu, 50 lira. Ortopedik uyku yastığı, 170 lira. Cam kesme tahtası ve sunum tablası, 70 lira. Beyaz halka vazo ikili, 60 lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ütü masası, 400 lira. Paslanmaz çelik rende, 65 lira. 2 katlı çok amaçlı organizer, 120 lira. Üçlü set, katlanır çamaşır sepeti, katlanabilir akordeon su kovası, maşrafa, 180 lira. Lastikli penye pamuklu çarşaf, 70 lira. 40 litre kapasiteli, pedallı plastik çöp kovası, 150 lira. Şafır üçlü gri kek kalıbı seti, 150 lira. Üçlü, standlı, kaşıklı, baharatlık seti, 45 lira. Kalın borulu, mandal sepetli, çamaşır kurutmalık, 200 lira. 16 parça servis sunum seti, 160 lira. 4 parça banyo seti, 110 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve takımı, 85 lira. Çok amaçlı ahşap düzenleyici, 30 lira. İkili, leke tutmaz kumaş, mutfak önlüğü, 40 lira. Tek kişilik silikonize yorgan, 90 lira.
Lav 6 parça tatlı servis kadehi, 70 lira. Şafır yanmaz yapışmaz, 2 parça granit döküm tava seti, 200 lira. Erişte ve makarna yapma, kesme makinesi, 180 lira. Nehir, 5 parça kepçe ve kevgir takımı, 170 lira. Ahşap ayaklı boy aynası, 250 lira. Kili, ahşap kulplu, 51 cm metal tepsi, 150 lira. Çift kişilik çarşaf seti, %100 pamuk, 160 lira. Seramik saksı, 12 santim boyutunda ve üçlü bir ürün, üçlü set fiyatı 70 lira. İkili, yuvarlak ve desenli borcam, 100 lira. 6 litre indüksiyon tabanlı, düdüklü tencere seti, 800 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 2 adet cam yağlık ve sirkelik, 30 lira. Kulplu cam sürahi, çok şık ve kaliteli bir ürün, 150 lira. Üçlü tava seti, 18, 22 ve 26 cm boyutlarında, 150 lira. 12 litre kapasiteli, ikili soğan ve patates saklama kutusu, 100 lira.
Ayak havlusu, fiyatı 70 lira. Kırlent kılıfı, fiyatı 35 lira. Cam sıvı sabunluk, fiyatı 25 lira. İkili banyo paspas seti, fiyatı 50 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Su geçirmez çamaşır sepeti, fiyatı 80 lira. Cam sürahi, fiyatı 40 lira. Seramik kase 18 cm, fiyatı 45 lira. Kütahya porselen, 21 santim altılı pasta seti, fiyatı 110 lira. Beşli çelik kepçe ve kevgir takımı, fiyatı 125 lira. Üçlü borosilikat ateşe dayanıklı cam kupa seti, fiyatı 35 lira. Şişe ve biberon temizleme fırçası, fiyatı 10 lira. Çocuk odası aydınlatması, fiyatı 45 lira. 3 adet balkon saksısı, 8 litre kapasiteli, fiyatı 170 lira. 5 raflı metal mutfak düzenleyici, fiyatı 350 lira. Kristal balkon saksısı, 5 litre kapasiteli, fiyatı 30 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Siyah mat, askılı, dolap içi organizer, fiyatı 65 lira.
Ahşap ayaklı ikili raf seti, fiyatı 70 lira. Renkli duvar saati, fiyatı 175 lira. 24 parça yemek takımı, fiyatı 375 lira. Krep tavası 26 cm, fiyatı 70 lira. Kendinden kulplu granit sahan 20 cm, fiyatı 115 lira. Cam kapaklı, düşük ayaklı, kek fanusu 16 cm, fiyatı 55 lira. Bebek battaniyesi 90'a 90 cm, fiyatı 75 lira. Okapot 3 fincan, fiyatı 70 lira. Pasta tabağı altılı set, fiyatı 140 lira. Pratik dolma biber ve kabak oyacağı, fiyatı 10 lira. Çok renkli sehpa, fiyatı 160 lira. Üçlü yemek kabı, fiyatı 80 lira. Taş desenli banyo halı takımı, fiyatı 55 lira. Arnica toz torbası süpürge, fiyatı 1000 lira. Saklama kabı, fiyatı 40 lira. Elektrikli çaydanlık, fiyatı 340 lira. Değirmen tuzluk, fiyatı 50 lira. Silikon uçlu servis kaşığı, fiyatı 30 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Çizgili kilim 80'e 150 cm ebatlarında, fiyatı 85 lira. Silikon uçlu kepçe, fiyatı 30 lira. Yuvarlak gül desenli tepsi 42 cm, fiyatı 45 lira. Çift kişilik nevresim seti, fiyatı 145 lira. 12 parça çay seti, fiyatı 80 lira. Üçlü zigon sehpa, fiyatı 360 lira. 3 parça tava seti, fiyatı 195 lira. Çerezlik 10 cm, adet fiyatı 10 lira. Silikon, süzgeçli lavabo ve küvet tıkacı, fiyatı 10 lira. Paşabahçe kulplu karaf, fiyatı 15 lira. Klasik dilimli 26 cm kek kalıbı, fiyatı 100 lira. Üçgen çam ağacı desenli çerezlik, fiyatı 20 lira. Raf altı 10 kancalı fincan ve kupa askılı, fiyatı 25 lira. Derin tencere 18 cm, fiyatı 90 lira. Bebek battaniyesi, 90'a 90 cm ebatlarında, fiyatı 85 lira. Cam çaydanlık, fiyatı 200 lira. Bardaklı başucu sürahisi, fiyatı 30 lira. 6 adet bambu baharat kaşık seti, fiyatı 15 lira. 2 katlı dönen sunumluk, fiyatı 175 lira. Amerikan servis ikili, fiyatı 35 lira. 5 parça kase seti, fiyatı 35 lira. 2 kişilik cam kahve fincan takımı 100 ml, fiyatı 30 lira.
Nakışlı havlu takımı, fiyatı 110 lira. Cam saklama kabı 10 cm, fiyatı 20 lira. Paslanmaz çelik süzgeç, fiyatı 80 lira. Philips el blenderi, fiyatı 400 lira. 3 bölmeli banyo raf ünitesi, fiyatı 65 lira. 1 litre kapasiteli termos, fiyatı 150 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Çelik tencere 12 cm genişliğinde, fiyatı 80 lira. Cezve 10 santim çapında, fiyatı 50 lira. French Press 350 ml, fiyatı 35 lira. 11 parça kahvaltılık takımı, fiyatı 90 lira. Yuvarlak toprak fırın kabı, 31 cm çapında, fiyatı 25 lira. Bambu sepet seti, fiyatı 300 lira. Şafır 2 LT kapasiteli termos, fiyatı 150 lira. Bambu kapaklı granit saklama kabı, fiyatı 70 lira. Yumurta zamanlayıcı, fiyatı 15 lira. Mıknatıslı mini rende, fiyatı 10 lira. Üçlü banyo seti takımı, fiyatı 100 lira. Sıvı sabunluk, fiyatı 50 lira. Mini satır, fiyatı 25 lira. Bas çek mikser, fiyatı 20 lira. Kesme tahtası, fiyatı 85 lira. Çelik soyacak, fiyatı 10 lira. 5 parça bisküvi kalıbı, fiyatı 10 lira. 6 kişilik çay fincan takımı, fiyatı 65 lira. Çelik nihale, fiyatı 25 lira. Ahşap standlı ikili 500 ml yağlık seti, fiyatı 50 lira. Dilimleyici rende, fiyatı 35 lira. Meyve sunum tepsisi, fiyatı 50 lira. 8 parça kilit kapak saklama kabı seti, fiyatı 75 lira. Stand ayaklı, çiçek motifli, oval beyaz beton saksı, fiyatı 120 lira. Ahşap saplı açacak, fiyatı 35 lira. Üçlü hamur kesici, fiyatı 10 lira. Hayvan figürlü tabure, fiyatı 350 lira. Cips patates doğrayıcı, fiyatı 5 lira. Kili kupa seti, fiyatı 50 lira. Yumurta akı ayırıcı, fiyatı 10 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.